YEMAX kanalına hepiniz hoş geldiniz sevgili mutfak severler. Bu videoda sizlerle beraber sadece 3 malzemeli pratik bir şekilde yapacağınız lokum benzeri bir tatlı yapıyoruz. Buna da Şirin Baba tatlısı deniyor. Tarife geçmeden önce aşağıdaki abone ol butonundan kanalıma abone olup videomu beğenmeyi unutmayın. İlk olarak kaynatma işlemi için bu şekilde bir tencereye ihtiyacımız var. Tenceremizin içine 2 çay bardağı nişasta ilave ediyoruz. Mısır ya da buğday nişastası olabilir. Ben şu an buğday nişastası kullanıyorum. Bu şekilde nişastaları koyduk. Ve 1 litre mavi yaban mersinli gazoz ilave ediyoruz. Şunun rengine bakın arkadaşlar. Tabii nişasta kullandığımız için koyu olan rengi biraz daha açık mavi oluyor. Bu şekilde. Ve ocakta topaklanmaması için ilk önce bu şekilde tezgahtayken nişastaları komple karıştırıyoruz. Hiçbir katılık olmaması gerekiyor. İyice karıştırdıktan sonra şimdi ocağa alabiliriz. Ocağın en küçük gözünde en yüksek derecede altını yaktık ve bu şekilde sürekli karıştırmamız gerekiyor dibinin tutmaması için. Koyulaşana kadar bu şekilde karıştırarak pişireceğiz. İçerisinde nişasta bulunduğu için çok sağlıklı değil. Fakat en az bir kere denemenizi öneririm. Bu şekilde piştikçe koyulaşmaya başladı arkadaşlar. İlk koyduğumuzdan oldukça koyu bir kıvamda. Bu aşamadan sonra altını kısmanız gerekiyor dibi yanmaması için. Altını kısıyoruz ve daha da koyulaşması için karıştırmaya devam ediyoruz. Gittikçe daha da koyulaşıyor ama yeterli değil. Tam bir koyulaşma yaşaması gerekiyor. Düzgün bir şekilde soğuyup o lokum kıvamını alması için çırparak pişirmeye devam ediyoruz bu şekilde.
Hala kanalıma abone değilseniz aşağıdaki abone ol tuşundan kanalıma abone olabilirsiniz. Diğer tatlı tariflerimi de kartlar bölümünden bulabilirsiniz. Denememi istediğiniz tarifler varsa yorumlar kısmından benimle paylaşabilirsiniz. Koyulaştıkça bu şekilde çırpma teline tutulmaya başlıyor arkadaşlar. Aynen karıştırmaya devam ediyoruz. Bu kadar koyulaşma yeterli arkadaşlar. Gördüğünüz gibi iyice çırpma teline yapışıyor. Şimdi şekil vereceğimiz kabı hazırlamaya geçelim. Ara ara bu altını kapattığımız karışımı karıştırmayı unutmayın. Ben bu şekilde büyük kare bir borcamda yapacağım. Bu çok büyük olduğu için karışım biraz daha ince olabilir. Siz eğer elinizde varsa daha küçük bir borcamda da yapabilirsiniz. İlk olarak borcamımı birazcık ıslayacağım. Yaptığımız tatlı borcamdan kolay ayrılabilmesi için bu şekilde biraz ısladım. Şimdi başlıkta videonun başında 3 malzemeli demiştim. Üçüncü malzeme ne olabilir? Tabii ki pudra şekeri. Kabımızın alt kısmına biraz pudra şekeri serpiyoruz. Başka haricen bir şeker kullanmanıza gerek yok. Zaten kullandığımız içecek çok şekerli bir içecek. Kalıptan çıktıktan sonra da tekrar üzerine pudra şekeri serperek kullanabilirsiniz. Şimdi karışımı döküyorum. Tatlımız bu şekildeydi arkadaşlar. Şimdi dolaba koyup 2-3 saat donmasını bekleyeceğiz. Donduktan sonra da keserek ve etrafını pudra şekerini bulayarak servis edebilirsiniz. Bence en az bir kere denenmesi gereken pratik bir tatlı oldu. Türk kahvelerinin yanında sürekli çikolata yemekten sıkıldıysanız bu şekilde de atıştırmalıklar deneyebilirsiniz. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bana destek olmak için ve videolarımın devamının gelmesi için kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.